O1 ve O2 yarım kürelerin merkezleri DC paralel AB, O1 O2 dik AB. Yukarıdaki verilere göre yarım kürelerin hacimleri oranı kaçtır? Arkadaşlar bakın, O2C küçük yarım kürenin yarıçapıdır. Bunu R ile gösteriyorum. Aynı şekilde O1 O2 de küçük yarım kürenin yarıçapıdır. Arkadaşlar O1 ile C'yi birleştirdiğimde O1C'de büyük yarım kürenin yarıçapı olur ve dik üçgenden R kök 2 kadardır. Şimdi arkadaşlar küçük yarım kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp çarpı yarım küre olduğu için 1 bölü 2 diyorum. Bölü büyük yarım kürenin hacmi 4 bölü 3 pi çarpı yarıçapı r kök 2 olduğu için r kök 2'nin kübü yine yarım küre olduğu için 1 bölü 2 ile çarpıyorum. Sadeleştirmelerden sonra istenen oran 1 bölü 2 kök 2 olacaktır. Kök 2 ile genişletiyorum. Kök 2 bölü 4'tür. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. O1 yarım kürenin merkezi, O2 kesitinin merkezi, O1 O2 1 santim. Yukarıdaki verilere göre yarım kürenin taban alanı ile kesit alanının farkı kaç pi santimetre karedir? Arkadaşlar bakın, kesitin yarıçapını R ile gösteriyorum. Buradaki dikliği görelim. O1 ile C'yi birleştiriyorum ve kürenin yarıçapı da Pisagor bağıntısından kök içinde 1 artı R kare kadardır. Aynı zamanda O1B'de kürenin yarıçapı kök içinde 1 artı R karedir. Arkadaşlar yarım kürenin taban alanı pi çarpı kök içinde 1 artı R karenin karesidir. Çıkarıyorum kesit alanının pi r kareyi. Karekökle kareyi götürelim. Arkadaşlar pi artı pi r kare eksi pi r kare yapacaktır. Buradan sonuç pi santimetre karedir. Doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. O çeyrek dairenin merkezi BO eşittir 2 santim. Yukarıdaki O merkezli çeyrek dairenin AO etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cismin yüzey alanı kaç pi santimetre karedir? Arkadaşlar O merkezli çeyrek daireyi AO etrafında 360 derece döndürdüğümüzde şöyle yarıçapı 2 santim olan bir yarım küre oluşur bakın.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar oluşan yarım kürenin dış yüzeyinin alanı 4 pi 2 kare 1 bölü 2 ile çarpıyorum. 8 pi santimetre kare yapar. Tabanda oluşan dairenin alanı da pi çarpı 2 kareden 4 pi santimetre kare yapacaktır. İkisini topladığımızda toplam 12 pi santimetre kare yapar. Oluşan cismin yüzey alanı 12 pi santimetre karedir. Doğru cevap C seçeneğidir. Analitik düzlemdeki taralı bölgenin y ekseni etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi kaç pi santimetre küptür? Arkadaşlar verilen doğruda x'e 0 verdiğimizde y eksenini kestiği noktayı buluruz. Y eşittir 3'te kesiyor bakın. Y'ye 0 verdiğimizde de x eksenini kestiği noktayı buluruz. X eşittir eksi 4 noktasında x eksenini kesecektir. Arkadaşlar taralı bölgeyi y ekseni etrafında 360 derece döndürdüğümüzde bir dik koni oluşur bakın. Bu dik koninin taban yarıçapı 4 santimdir. Yüksekliği de 3 santimetredir. Taban yarıçapı 4 santim, yüksekliği 3 santim olan bir dik koninin hacmi 1 bölü 3 çarpı pi çarpı 4 kare çarpı 3 kadardır arkadaşlar. Buradan 3'leri sadeleştirdiğimizde 16 pi santimetre küp edecektir. Doğru cevap C seçeneğidir. P virgül AB dik konisinin taban yarıçapı ile O2 merkezli kürenin yarıçapları R birimdir. PO1 2R birim. Yukarıdaki verilere göre dik koni ile kürenin hacimleri oranı kaçtır? Arkadaşlar dik koninin taban yarıçapı R kadar, yüksekliği 2R kadar. Öyleyse hacmi 1 bölü 3 çarpı pi çarpı R kare çarpı 2R kadardır. Arkadaşlar kürenin yarıçapı R kadar, hacmi 4 bölü 3 çarpı pi çarpı R küp kadardır. Bunları birbirine oranlayalım. Şurada yazıyorum bakın. 1 bölü 3 çarpı pi çarpı 2R küp bölü 4 bölü 3 çarpı pi R küp. Buradan arkadaşlar oran 1 bölü 2 çıkar. Doğru cevap A seçeneğidir.
ABC bir dik üçgen, BH 1 santim, HC 3 santim. Yukarıdaki verilere göre ABC üçgeni BC etrafında 360 derece döndürüldüğünde oluşan cismin hacmi kaç santimetre küptür? Arkadaşlar burada Öklit uyguluyorum. H kare eşittir 1 çarpı 3'ten her iki tarafın kökünü aldığımda yüksekliği kök 3 santimetre bulurum. Bakın arkadaşlar, ABC üçgenini BC etrafında 360 derece döndürdüğümde tabanı AH kadar olan iki tane dik koni elde ederim arkadaşlar. Dik konilerden bir tanesinin hacmi 1 bölü 3 çarpı pi çarpı kök 3 kare çarpı 1 kadardır arkadaşlar. Bakın yükseklik 1 santim. Artı diğeri de 1 bölü 3 çarpı pi çarpı kök 3 kare, taban yarıçapı yine kök 3, yüksekliği 3 santim bakın, çarpı 3 kadardır. Buradan pi artı 3 pi'den 4 pi santimetre küp yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. O ve C kürelerin merkezi yukarıdaki şekilde C merkezli küre O merkezli yarım küreye A ve O noktalarında teğettir. Yarım kürenin hacmi 16 pi bölü 3 ise C merkezli kürenin hacmi kaç santimetre küptür? Pi eşittir 3 alınacak. Arkadaşlar bakın, C merkezli kürenin yarıçapını R ile gösterdiğimde AO 2R kadar olur. AO aynı zamanda yarım kürenin yarıçapıdır. Öyleyse OC ve BO da 2R kadardır. Arkadaşlar soruda bize yarım kürenin hacmini 16 pi bölü 3 vermiş. Hesaplayalım bakın. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı yarıçap 2R, 2R'nin kübü çarpı 1 bölü 2 yarım küre olduğu için eşit olur 16 pi bölü 3'e. Buradan arkadaşlar 4 pi bölü 3'leri sadeleştiriyorum. 8R küp eşit olur 8'e. R küp 1, yani R eşittir 1 santim buluruz. Böylece C merkezli kürenin hacmi arkadaşlar 4 bölü 3 çarpı pi 1 küpten 4 bölü 3 pi yapar. Pi yerine 3 aldığımızda da 4 bölü 3 çarpı 3'ten 4 santimetre küp yapacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.